Herkese merhaba çocuklar. Bugün sizlerle zıt anlamlı kelimelerle ilgili çalışmalar yapacağız. Hem bir düşünelim bakalım zıt anlamlı kelimeler neydi? Hazırsanız başlıyoruz. Zıt anlamlı kelimeler neydi çocuklar? Anlamca birbirini zıttı olan, karşıtı olan kelimelere diyorduk. Bir bakalım bu kelimelerimiz nelermiş? Evet, karşımızda küçük bir eşek görüyoruz. Küçük olmayan şey nedir çocuklar? Büyük. Evet. Küçüğün zıttı o zaman nedir? Büyük. Bir diğer resmimizde dondurmayı görüyoruz değil mi? Dondurma nasıl olur? Soğuk. Peki çay nasıl olur? Sıcak değil mi? O zaman soğuğun zıttı nedir? Sıcak. Peki kaya, taş bunlar nasıl olur? Sert olur değil mi? Yastığımız nasıl olur? Yumuşacık olur. O zaman sertin zıttı yumuşak. Şimdi birinci resmimizde hava aydınlık, gündüz. Hadi sen söyle bakalım bu sefer. Gündüzün zıttı nedir? Harikasın. Gece. Gündüzün zıttı gecedir. Birinci resmimde içi meyve suyu dolu bir sürahim var. İkinci resmim ne? Nasıl? Boş değil mi? O zaman dolunun zıttı boştur. Birinci resmimde çocuk zayıfmış. Zayıf görünüyor. İkinci resmimde çocuk nasıl? Şişman. O zaman zayıfın zıttı nedir? Şişman. Birinci resimde kızımız biraz top oynamış ve kirlenmiş değil mi? İkinci resimde de banyo yapmış, temizlenmiş. O zaman kirlinin zıttı nedir? Temiz. Kaplumbağalar nasıl yürür? Yavaş yavaş yürürler değil mi? Ama tavşanlar nasıl? Hızlı hızlı koşarlar. O yüzden kaplumbağanın kaplumbağaya yavaş, tavşana hızlı diyorsak yavaşın zıttı nedir? Hızlı. Birinci resmimizde çocuğumuz gülüyor, mutlu. Ama ikinci resmimizde çocuğumuz ağlıyor. O zaman ne olur? Üzgün olur değil mi? Mutlunun zıttı nedir o zaman? Üzgün. Birinci resmimizde çocuğumuz kapıyı kapatmış. Kapalı. İkinci resimde ne yapmış? Açmış kapıyı. Kapalının zıttı nedir? Açık. Bu resmimizde iki tane kediyi görüyoruz. Birinci kedi, yukarıdaki kedi merdivenin üstüne çıkmış. Yani yüksekte. Alttaki kedi, merdivene çıkmayan kedi nerededir? Alçakta. O zaman yükseğin zıttı nedir? Alçak. Birinci resmimizde odun diğerine göre daha kalın değil mi? O zaman kalının zıttı ne olur? İnce.
Birinci resmimizde araba çok güzel görünüyor. Yepyeni. Bu muhtemelen nasıl bir araba? Pahalı bir araba. Ama alttaki arabaya bakalım. Evet, bu arabamız da muhtemelen diğerine göre ucuzdur, değil mi? Pahalının zıttı nedir o zaman? Ucuz. Evet, soru cevapta görüşmek üzere.